Merhaba, Eden buluyor olsaydı ülkelere e, hukuk getirilmezdi, getirilmek zorunda kalınmazdı. Çünkü derdiniz ki evrenin zaten kendi matematiği ve, ve, ve belli bir hukuku var. O zaten en doğru kararı <laughs> verir falan filan deyip hiç bu boklara girmezdik yani. İşte bir dava Türkiye'de on sene, on beş sene, yirmi beş sene sürmezdi. Ee, insanlar bile işte beyin var, akıl var ve benzeri bir şekilde e, hak hukuku alamıyor ki bu hakkında daha şimdi bile az önce bile video paylaştım. Eden bulur mu? Yani Eden bulmaz, bulmuyor. Bulanın da böyle çok bir şey bulduğunu görmedim ben. Örnek de vereyim hatta, yani bir insan işte kötülük yaparak geçmiş kırk beş senesi ya da elli senesi. Hatta örnek vereyim bari, hadi söyleyeyim. E, teyzem sözde bir tane böyle kötülük yapmayı seven biraz sinsi kinci bir tip vardı. <laughs> E, sözde onu inanamıyorum bile gerçekliğine, biraz yalancı bir tip olduğu için, ama kalp yetmezliği ortaya çıkmış. Hatta ben şey demiştim direkt, o kadar kalpsizliğe normal falan filan diye annem, annem gülmüştü yani kendi kardeşi olmasına rağmen. E şimdi elli yaşından sonra işte, hatta elli dört elli beş falan olması lazım. elli beş yaşından sonra kalp yetmezliği olsa ne olmasa ne, yani temiz temiz ölür en kötü veya bir iki senesini biraz sıkıntılı yaşayacak olsa da yani sen elli sene yapacağını yapmışsın zaten. O yüzden bunlar biraz boş muhabbetler, biraz boş avuntular açıkçası.